Merhaba arkadaşlar, ben Beren. Şimdi sizinle hazine avı oyunu oynayacağız. Hazır mısınız? Başlayalım mı? Tamam o zaman.
Merhaba. Biz bugün Beren'le define avı oyunu oynayacağız, değil mi Beren?
Evet.
Ben Beren'e bazı ipuçları vereceğim. Beren de o ipuçlarından yararlanarak hazine sandığını bulacak.
Hadi bakalım.
Başlayalım mı Beren?
Evet.
Şimdi ilk ipucumuz.
Başlayalım.
Otlu motlu kokulu, arılar da çok sever onu.
Çiçek.
Evet, ilk şifremiz çiçeğin içinde. Bize en yakın çiçek acaba nerede? Soğuk, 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 çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çok çok soğuk.
Burada.
Demek ki daha yakın bir çiçek var kızım.
Çok soğuksun, çok soğuk.
Evet, o bir çiçek. Anne soğuk diyor. Geri dönmeliyiz bence.
Çok soğuk. Ilık, ılık, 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 sıcak, sıcak.
Burada bir yerde çiçek olmalı.
Ilık.
Çiçek.
Yani şu an belki üzerinde çiçeği yok ama nerede olabilir acaba?
Buraya en yakın nerede bitkimiz var?
Burada.
Ah,
Sıcak, sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
orada bir yerde olmalı.
Hadi bul bakalım ipucunu nerede?
Çiçeğin içinde mi demiştin annesi?
Çiçeğin içinde dedim, evet.
Orada bir ipucu olmalı.
Buldun mu?
Evet.
Hadi getir bakalım. Şimdi sana o ipucunu okuyacağım. Ve yine şifreyi çözmen gerekiyor. Süt kaynadıktan sonra üzerinde ne oluşur?
Kaymak.
Evet. Adı bununla aynı olan bir ağacımız var.
Kaymak ağacı.
Evet, bulabildin. Şimdi o ağaca git. Ona çok sevdiğini söyle ve altındaki büyük taşın altından ikinci şifreyi bulup bana getir.
Tamam.
Bu şifre seni hazineye ulaştıracak.
Gidiyor muyuz?
Kaymak ağacının altındaki büyük taş. Orada bir şifre var.
Hadi gidelim.
Tamam. Hangisi kaymak ağacı biliyorum. Hadi baba kayalım.
Hadi bakalım kayalım.
Ya baba ben de gölgeyi karınca zannettim.
Hadi gidelim şu kaymak ağacını bulalım.
Şurada kaymak ağacı.
Nerede? Hangisi?
Define şurada olmalı.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz. İstanbul kaymak ağacının yerine.
İstikamet kaymak ağacı. Hangisiymiş kaymak ağacı?
Bu.
Bu mu? Aa.
Şimdi ona ne
Bir şey diyecektik.
Seni çok seviyorum.
Biraz da... Evet. Aa, ikinci şifreyi bulduk. Kap.
Geliyoruz anne.
Getir bakalım şifreyi. Tebrik ederim. İkinci şifreyi de buldun. Bakalım ne yazıyor. Evet. Bu kağıdı bulduğuna göre ikinci şifreye ulaştın. Şimdi düşün bakalım. Üzerinde kırmızı, ekşi meyveleri olan bir ağacımız var. Kırmızı ve ekşi meyveleri olan bir ağaç. Gel gitme, bitmedi daha.
Hangi ağaç olabilir Beren?
Bir düşün.
Greyfurt.
Kırmızı olacak ama.
Kırmızı ve meyvesi olan bir ağaç. Her gün toplasak da o bize yine meyve vermeye devam ediyor. Her gün topladığımız kırmızı meyvesi olan bir ağaç.
Dut.
Evet, devam ediyoruz.
Bildin galiba.
Hem de bahçemizde bu ağaçtan iki tane var. Evet.
Nerede birisi?
Birisi arkada, birisi de altta.
Şimdi bakalım ne diyecek. Bulabildin mi hangi ağaç?
Dut.
Evet, bildin. Şimdi evin yakınındaki dut ağacının yanına git. Meyvesinden 3 tane ye ve dalında saklı olan 3. şifreyi bul.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama baba, ben gidebilirim.
Hadi bakalım.
Tek başıma gideceğim.
Tamam. Ben seni de kayıt altına alıyorum.
Tamam.
Beraber. Bakalım bulabilecek miyiz? Ben sadece seni izliyorum. Nerede dut ağacı?
Burada.
Kaç tane yiyecektik?
3.
Hadi bakalım.
Şundan yiyeceğim ben. Aa, kopmuş zaten, koparılmış.
1,
Bunu da sen kopar.
2, bir tane daha kopar bakalım.
Bunu koparmayacağım. Şunu.
Tamam. Bir de onu kopar bakalım. Ne demişti anne? 3 tane ye ve oralardaki 3. şifreyi bul diyor. Galiba buralarda bir yerde olmalı. Bence Beren, dut yemiştik ya biz. Dutlar nerede bulunuyor? Ağacın neresinde bulunuyor dut?
Ortasında.
Ney bunlar? Bak bir.
Dallar.
O zaman dallarda bir yerde olmalı bence.
Tamam.
Bir bak bakalım dallarda asılı bir şifremiz var mı? Bulacağız.
Bulacağız evet.
Bu tarafa dolaş. Bu tarafa dolaş. Ah, bulduk. <laughs> Hadi.
Vay, yedin mi 3 tane?
Hı hı.
Buranda da leke kalmış. <laughs> Bakalım şimdi üçüncü şifrede ne diyor?
Hı hı.
Merak ediyor musun?
Hı hı.
Ben de çok merak ediyorum. Bu kağıdı bulduğuna göre üçüncü ve son şifreye ulaştın. Şimdi senin adını çok güzel söylediğin fakat babanın bir türlü söyleyemediği bir meyve var. Nedir bu?
Ben neyi söyleyemiyorum acaba?
Avokadoyu.
Bildin. Bahçemizde bu ağaçtan bir sürü var. Ama dikkatle bakarsan ve ararsan bunlardan sadece bir tanesine bağlanmış bir tül göreceksin. Ve o ağacın çevresinde kırmızı ile işaretli bir taş. İşte hazine sandığın o taşın altında. Giderken yanına küçük küreğini götürmeyi unutma.
Tamam.
Önce küreğimizi alalım.
Kürekim şuydu.
Hadi gidelim hazine avcısı seni.
Avokado ağacına bağlı bir tül.
Ama hangi avokado ağacı bakalım?
Hepsine tek tek bakmalısınız galiba.
Evet.
Tül bağlı olanı mı bulacağız?
Evet.
Baban da sana yardımcı olabilir.
Ya ben bulurum. Hangileri avokado baba?
Ben o konuda sana yardım edebilirim.
Aa, ayağım.
Ne oldu?
Ayağıma kum girdi. Zeytin ağacı.
Bu bir zeytin ağacı.
Bu bir avokado ağacı, yaprakları bu şekilde Beren. Ama bu yeni diktiğimiz bir avokado ağacı.
Bu değil o zaman.
Evet.
Bunda bir tül yok.
Bunda dalına mı bağlı tüllü?
Bu da muz.
O muz ağacı, o avokado değil. Hemen yakınımızda bu var Beren.
Şu.
Evet, ona bakalım.
Bakalım bakalım.
Bak bakalım tül var mı bir yerinde.
İyice bakıyorum. Ah, bir yerimi incittim ama.
Dikkat.
Ufak bir kaza oldu. Hemen yardım edelim.
Gel bakalım. O kadar çok dibine bakmana...
Anneciğim ama yürüyemem.
Kalk bir. Hadi kalk. Beraber yürürüz. Şöyle kenarında tahtasında bağlı Berenciğim. O kadar çok şey yapmana gerek yok.
Anne, anne.
Hadi bak bakalım.
Yine kolum kaçtı.
Var mı?
Bu da bir avokado ağacı ve büyük bir avokado ağacı bu.
Bakalım bunda mıyım? Tülü buldum.
Bu mu?
O bir tür değil.
O bir tül değil, o ipi. Gel bakalım.
Ben de bakacağım.
Sen bakıyorsun zaten. Bak bakalım.
Nam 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 nam. Nerede şu tül? Nerede şu tül? Burada da yok.
Burada da yok.
Bakalım. Aa, şurada da bir avokado.
Bir tane de burada var bakalım.
Şöyle bulabilecek miyiz? Bu tül değil.
Evet, dolan bakalım etrafını.
Evet, o değil.
Buldum.
Evet. Ne?
Etrafında kırmızılı bir taş işaretli. Acaba bulabilecek miyiz?
Şu.
Evet. Hadi şimdi kaz bakalım, hazine sandığını çıkarabilecek misin? Hadi.
Hazine sandıkına ulaşıyoruz galiba.
Galiba çok heyecanlıyım.
Ben de öyle. Sizi gidi topraklar, sizi hazineyi bulacağız.
Kazmaya devam et. Üstündeki toprakları kaz.
Galiba üstünde bir şey var. İyice temiz.
O da ne öyle?
Bir paket. Ah. Oh.
Aa!
Hey!
Bir kutu çıktı.
Yırt bakalım poşetini.
Hazine sandık yani. Açamıyorum ama.
Açabilirsiniz. O kadar hazineyi buldun, onu mu açamayacaksın? Hadi bakalım.
Hadi bakalım al.
Hazinemizi açalım.
Parmağınla del bence Beren. Batır parmağını, batır.
Yırt şöyle iki tarafından tut. Bir ucundan anne tutsun istersen, beraber yırtın. Sen de öbür ucundan tut.
Mesela buradan yırtarsak daha kolay yırtabiliriz Beren.
Ah.
Hazine sandıkına ulaş.
Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi hazine avı oyunumuzu oynadık. Sizce hangisinin çıkma? Sizce hazinemden hangisinin çıktığınızı hatırladınız mı? Kinder Joy mu? Yoksa LOL bebek mi? Yorumlarda yazacağım. Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Sizce hangisinin çıkmasını isterdiniz sizin hazine sandıkınızdan? Kinder Joy mu, LOL bebek mi, yoksa başka bir şeyler mi? Görüşürüz.